Prenses.
Herkese selamlar.
Anne, bu prenses.
Ne yapacağız bugün? Cam sileceğiz. Sarhoş bana izin ver.
Anne, bu bir tane.
Evet, az aşağı iner misin anneciğim?
Bunun ismi ne olsun biliyor musun? Kim?
Neyi?
Kim olsun?
Aa, ama onu açma, tamam mı?
Ya anne, ineyim mi benim?
Az in. Tamam, ben çıkayım sonra sen çık. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çıktım.
Şimdi burada beni izle, tamam mı? Ben düşersen beni tutarsın. Şimdi şöyle bir şey.
Ben de çıkacağım.
Çocuklar buraya çıkamaz bak. Otur burada, tamam mı?
Tamam.
Bak hiçbir kımıldama yok.
Merhaba.
Bak düşersin yere. Bir de camı sileyim annem.
Sonra ben izleyeceğiz. Anne, ben görebiliyorum arkayı. Yüksekteyi de görebiliyorum.
Bir deterjanlı bez yaptım.
La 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 la.
Ses yapmanı istemiyorum. Duydun mu?
Merhaba. Merhaba.
Böcek ağlarını almak için çıktım. Bir de bir kat sileceğim tabii.
Anne, bir şey diyeceğim. Ben burada oturmayı çok sevdim.
Tamam.
Hatta ben buraya çıkabiliyorum. Ben çıkabilir miyim?
O şimdi onlarla silemezsin.
Ya.
Çünkü bunlar cam bezi. Ben bir sileyim sonra sen sil, tamam mı?
Anne, ben kulübes. Anne. Anne. Bir şey diyeceğim. Ben çok seviyorum burasını. Yukarısını.
Düşersin yere az kalsın.
Yukarısını çok sevdim biliyor musun? Hatta çok güzel.
Sarhoşla biraz zor çıkarım tabii.
Anne merhaba.
Merhaba anneciğim.
Beni neden buraya çıkarttın?
Sen çıkmak istedin. O yüzden olabilir mi?
Yaşasın. Ben buraya çıktım. Merhaba. Anne. Oo. <laughs> Hadi şimdi.
Patiklerin temiz. Tezgah da temiz. O yüzden.
Benim çoraplarım da temiz.
Tezgaha bastım ve
Anne, bir şey diyeceğim. Burası düğün olsun.
tezgahı tekrardan sileceğim tabii indikten sonra.
Anne, burası düğün olacak. Burası düğün olsun.
Tamam.
Burası düğün olsun biraz, tamam mı? Sonra bunlar da eğlenecek. <laughs>
Cam zaten çok pis değil. Bir kat silip ineceğiz.
Hadi evden çıkalım.
Cam bezinle.
Gidelim gidelim. Tamam. O zaman ben üstümü değiştireyim.
O zaman ben bunu değiştireceğim. Ben bir tane. Şimdi ben bu
Anneciğim oraya koyma. Ayağımı keser. Hadi bebeğim, sen söz dinliyorsun anneciğim. Aslında senin buraya çıkman tehlikeli biliyorsun değil mi?
Ne?
Ama çıkabilirsin, izin verdim.
Gerçekten mi? Anne sarılma.
Şimdi burada sarılma olmaz. İnince sarılırız.
Anne, lütfen bir tane sarıl.
Sarılalım sıkı sıkı.
<laughs> Sana da sarılacağım. Sana
Hadi sarıl.
sarılalım sıkı sıkı. <laughs> Çok komik değil mi? Annem, merhaba.
Anneciğim sen elleme bebeğim.
Ben çok kuru patates istiyorum.
Ben bir sildim. Parmaklarını sakın camlara sürme. İz oluyor sonra. Tamam mı anneciğim?
Tamam. Anne bir tane şu.
Sana domates çorbası yapacağım, tamam mı?
Nefis.
Akşama da spagetti yaparız.
Nefis.
Fırında soslu patates yaparız.
Anne hatırladın mı? Ben hemen acıkmıştım. Ne diyordum?
Dolma domates.
Hayır. Ben en çocuğumun hacısını bu. Makarna. Makarna. Burası düğün olsun. Ben birazcık yakında oynayalım. Sen mi ineceksin? Sağdan inebilirsin.
Seni de indireceğim zaten.
Olmaz. Ben çorbayı kaynamasını ekleyeceğim.
Tamam. Birlikte yapacağız, tamam mı?
Olmaz. Ben burada kaynamasını.
Tamam.
Şunları alayım. Burası düğün olacak anne.
Ne olacak anne?
Ondan sonra burası düğünmüş. Bu da eğleniyorlar. Ondan sonra dünü burada
Parmak izi yapılmaz ama. Bak sana bakıyorlar orada.
tekrar yaptım.
Lütfen. Ben burada şey yapıyorum, temizliyorum.
Ben ne yapıyorum?
Sen de pisletiyorsun.
Hayır, parmak izi yapıyorum.
Parmak izi yapmanı istemiyorum ama.
Şimdi gidiyorum. Çimen kafam. Şimdi şuraya koyayım çimen.
Ben çimen kafamı istiyorum. Ver.
Veririm ben. O, eğil, eğil aşağıya yapışırsın vallahi. Vereceğim şimdi, işimi bitireyim.
Ver. Ver düşürsün yoksa yere yapışırsın. Valla omlet gibi olursun. <laughs>
Sen olursun omlet gibi.
Nasıl? Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız?
Beni.
Omlet yaparız seni ha.
<laughs> İkimiz de düşürüz aşağı değil mi anne? Omlet gibi oluruz.
Omlet gibi yere yapışırsın sonra.
Burası çok yüksek ama çok eğlenceli. Ama
Eski olduğu için içi böyle çift kat olduğu için silsek de pis duruyor.
hey, o benim.
Dışarıdan da artık
Böyle koyalım.
anca hafta sonu silebilirim.
Çiçeğimize bakın.
Çünkü dolaşmam gerekiyor ve bayırda duruyor.
Annem için hediye. Şu çiçeğe bakın. Her şu çiçeğe bakın.
Sen zaten çiçeksin.
Annem için. Şu anneme hediye ettim. Anne.
Teşekkür ederim anneş.
Koklayabilir misin? Hapşıracağım.
<laughs> Bir kat temiz oldu.
Çok mu hapşırdım?
Evet. Ne yapıyoruz? Domates çorbası.
Al anne.
Bu az kalsın.
Onu sonra bakalım. Sonra bakalım. Sen koyacağım.
Biliyorsunuz şöyle şeyler
Ekledik.
kabuklarını çekmiştik. Rondodan geçirdik.
Evet.
Sare de domates çorbasını seviyor.
Evet ben çok severim ama birazcık sevmedim. Ama sonra bir tane miyav içeceğim.
Değil mi?
Miyav.
Ne yaptım?
Beni
Bir
görebilir mi?
sessiz olur musun?
Beni görebilir mi?
Göstereceğim saçaklı.
Tamam.
Ne koyduk? Bir yemek kaşığı sana yağ koyduk.
Evet.
Tereyağı olursa tabii ki daha lezzetli olur ama evde tereyağımız olmadığı için
<laughs> Var.
azıcık da sıvı yağ koyacağız.
Anne.
O da bir yemek kaşığı kadar. Bunu ellemiyorsun anneciğim.
Ya erimesini bekleyeceğiz.
Şimdi yağ eriyecek. 2 yemek kaşığı da un koyacağım.
Evet. Evet.
Unu kavuracağım.
Bu.
Kokusu çıkacak.
Evet çok büyük gibi olacak.
Ondan sonra bir yemek kaşığı salça ekleyeceğim.
Çok büyük gibi olacak değil mi anne?
Evet.
<laughs> Anne ben yemek yapmayı çok seviyorum.
Çok şükür kavanozlarımız patlamadı. Yani şey olmadı.
Evet. Az kalsın çok pom diye patlayacaktı değil mi?
Bir kızım benim çok geveze. Niye bu kadar gevezesin anneciğim?
Şu. On beni hapşurttu.
Çamaşırlarımızı astık.
Anne on beni hapşurttu.
Çamaşırlarımızı topladık. Neler yaptık? Kahvaltımızı yaptık.
Ben yaptım. Annem yaptı.
Sariş ballı muz yedi değil mi?
Evet çok nefisti. <laughs> Çok nefisti değil. <laughs> Anne bir kaşık. Ya da iki kaşık oldu. Ya da iki kaşık oldu.
Ha, bir kaşık yeter anneciğim.
Evet bir kaşık dedim zaten.
Anne çok güzel oldu bu çorbacık. Çorbanın üstüne ne koyuyoruz?
Topak topak olması için karıştırıyoruz.
Evet. Yoksa toplu olur. Toplu mu olur? Neden toplu olur?
Sen biraz şöyle kenarda dur ve sessiz ol. İzle sadece.
Anne çorba kaynıyor.
Çok konuşuyorsun çünkü olmuyor.
Kaynıyor. Anne bak.
Ne yaptık? Unumuzu kavurduk. Çok azıcık salça ekleyeceğim. Efendim anneciğim. Söyleyebilirsin. Sare'ye dedim çok konuşuyorsun. Sessiz ol dedim de. <laughs>
Bir kaşık koyduk değil mi?
Evet, şimdi sessiz olur musun? Anne konuşuyor. Anne konuşurken küçükler konuşmaz. Değil mi anneciğim? Tıp oynuyoruz. Bunu açacağız şimdi.
Şunlar.
Bak şeyi sağlıyorsun. Şimdi bunu koyalım.
Çok korktum.
Niye?
<laughs> Yum yum. Anne tekrar korktum.
Azıcık su daha ekleyeceğim.
Ne göre? Yağımız erimiş.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bazıları sütle yapıyor ama yani gerçek domates olduğu için ben süt koymadım. Karabiber de çok koymadım. Sare sevmiyor.
Ben karabiber sevmem bu.
Evet.
Bu karabiber.
Tuz ekledim. Tadı güzeldi.
Birazcık bu tuz.
Camımı da bir kat silmiş oldum.
Anne bunların tadını koklayabilir miyim biraz?
Görüşmek üzere.
Bunları koklayabilir miyim?
Sen bay bay ya.
Bay bay.
Tabii ben ne yaptım? Sare'ye koydum çorbayı. Sonra pul biberle karabiber ekledim. Güzel bir lezzet oldu. İsterseniz kaşar peynir de koyabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.